Sır çözüldü! Sır çözüldü!
Kumral Aptal.
Ey Ertuğrul Gazi oğlu Osman! Hazır mısın? Ey Beyoğlu! Cihadın büyüğüne hazır mısın?
Ey hak için hakkı konuşan. Sen söyle.
Peygamber Efendimiz gazadan dönen ashabına, merhaba küçük cihadı tamam eyleyenlere, merhaba üzerinde büyük cihat baki kalanlara buyurdu. Osman Bey, sen küçük cihadı bilirsin. Cihadı ekberi de bilir misin?
Cihad-ı Ekber, kulun kendi nefsiyle olan cihadı değil midir?
Öyledir beyoğlu, öyledir. Lakin bu cihada kim güç yetirebilir? Onlar vahid olan Hakk'ın bir eylediği varlığı birbirinden ayırmazlar. Ak sütün içindeki ak kılı görmeden karar vermezler. Onlar nefislerini yenmeden kendilerine muzaffer demezler.
Ey hak için hakkı konuşan! Söyle, bir beyoğlu bu cihada güç yetirebilir mi?
Cenab-ı Hak emaneti yere, dağlara teklif etti. Onlar çekinip kabul etmediler. İnsan zalim ve cahildir. Kabul etti.
Gayri emaneti taşımak boynumuzun borcu ve emanet olduğunu hatırlamak vazifemizdir. Kendinden bilme Osman Bey. Kendinden bilme. Misafir geldiğin bu alemde mülk benimdir deme. İşte senin cihadın da budur.
Ezelden ebede mülk Allah'ındır. Bir gün dahi olsa bu şuurdan vazgeçersem yine karşıma çık. Yine bana hatırlat.
İşte bizim de vazifemiz budur. Gayrı yolun açık olsun.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.